Kıymetli takipçilerim, bugün sizler için kuru meyveli kurabiye yaptım. Nasıl mı yaptım? Önce izleyelim, sonra test edelim. Kuru meyveli, unsuz, şekersiz kurabiye için malzemeler. dört adet kuru incir, yarım çay bardağı siyah çekirdekli üzüm, beş altı adet kuru kayısı, yarım çay bardağı yer fıstığı, yarım çay bardağı ceviz, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı tahin, iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı yulaf unu. Şimdi öncelikle e, cevizlerimi ve yer fıstığımı robotta çekeceğim. Daha sonra bütün malzemelerimi birleştireceğim. Hepsini şekillendireceğim. Fırında pişireceğim. Çayın yanına yetiştireceğim inşallah. Evet, fıstıklarımı çektim. Şimdi cevizlerimi döküyorum. Onları da çekeceğim. Evet, cevizlerin yağı çıkmadan çekim işini durdurdum. Bakın fıstıkları nasıl içine aldı. Fıstık ununu nereden içine aldı. Şimdi yoğurma kabıma dökeceğim. İnşallah hepsini karıştırmaya başlıyorum. Şimdi kabartma tozumu döktüm. Yulaf unumu döktüm. Sıvı yağı, bir adet yumurtamı ve tahinimi döktüm. Şimdi bir karıştıracağım. Ondan sonra kuru meyveleri dökeceğim.
Tahin çok güzel kokuttu. Şimdi incirlerimi, kayısılarımı ve üzümlerimi döktüm. Yine bir karıştırıyorum hafif. Hemen elle şekillendirmeye başlayacağım. Evet, kurabiyelerimi şekillendirdim. Gerçi şekillendirme derken güzel şekil olmadı. Elimde, avucumda böyle küçük küçük parçalar koparıp yağsılaştırıp hemen yağladığım tepsiye dizdim. Toplam yirmi adet çıktı. Ben içinde fındıkla şey olduğu için fazla yapışmıyor. Un yok içinde. Birbirini tutmuyor idi. O nedenle elimi hafif yağlayarak böyle ufak ufak şekiller yaptım. Şimdi fırına veriyorum, kızartıyorum. Ondan sonra servise geçeceğim. Çok güzel kabardılar. Şöyle bir beş dakika daha pişsin, hemen fırından çıkaracağım. Evet, kurabiyelerimi fırından çıkarttım. Çok böyle birbirini tutmadı, yani böyle hemen dağılıyor. Ama görüntüsü, kokusu çok güzel. İnşallah tadı da güzeldir. Nasıl buldunuz? Kolay değil mi? Evet, gerçekten çok kolay. Çok leziz, çok hafif bir kurabiye. İçerisinde şeker yok, un yok. Diyette olan arkadaşların birebir yapabileceği çok basit bir kurabiye. Herkese tavsiye ediyorum. Şimdi bu kurabiyeyi yaptığımda içerisine normal beyaz un koymuyoruz, kesinlikle yok. Şeker koymuyoruz, yok. Meyveden yapıyoruz. Ben meyveleri minik minik doğradım. İstediğiniz meyveyi koyabilirsiniz. Hepsi yakışıyor. Hepsi güzel oluyor. Yalnız işte şekil verirken o biraz zor oluyor. Yani şöyle tutmuyor, yani hamur birbirini tutmuyor. Böyle elinle sıkıyorsun, yok işte önceden kaşıkla yapıyordum, kaşıkla da olmadı. E, elimi yağladım, öyle bir şekilde yaptım ama bu sefer de şeye yayıldı, tepsiye yayıldı. Ama içeride bir tane yedim, tadı çok güzeldi. Tahin çok yakışıyor. Mutlaka tahin koyun. Yakışıyor çünkü çok. Şimdi müsaadenizle tadına bakmak istiyorum. Test etmek istiyorum. Çatal almadım.
Elimle yiyeceğim. Böyle şey kum gibi dağılıyor. Yani hiç şey yok. Şahane. Böyle kum gibi insanın ağzında dağılıyor. Kuru meyveler de çok güzel lezzet veriyor. Harika. Çayın yanında, kahvenin yanında çok güzel bir atıştırmalık. Yani diyette olanlar bunu mutlaka yapsınlar. Hep tavsiye ediyorum herkese. Takipçilerim, bugünkü çekimim bu kadar. Hepinizi Allah'ıma emanet ediyorum. Görüşmek üzere inşallah.